Melis.
3, 2, 1, go.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye?
Elektronik Müzik Festivali'ne gidiyorum.
Kız seni orada sotede <laughs> sıkıştırırlar. Öperler orada seni.
Öpsünler. Ben de onları öperim.
Söyle söyle. Uzadı uzadı kısaldı orada.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Şuradan aşağısı bence kusursuz görünüyor. Çok imrendim.
Nereden aşağısı?
Maşallah. Böyle buradan aşağısı.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ama bence çok güzel bir parça fakat kombinleyememişsin gibi geldi. Ama çok yakışmış ya. Çantayla ceketi sevmedim ama buradan aşağısı böyle
Evet.
Hı?
tablo yap. <laughs> Gelmiş. Sunayız.
Böyle. Zaten öyle ağzının suları aka aka izledin, gördüm.
Ay şöyle bir daha yürü.
Melis önünü açar mısın? Bir bakacağım. Mekanda üstünde olmayacak sonuçta böyle ve çok güzel bence.
Kombinleyememiş bence.
Burada alacağım zaten. Wow.
Ben bayıldım.
Ama
Birazcık ceketle
Çıkar bakalım
çok güzel bir
kapatmışsın.
ceketi.
alt ya.
Melis sana ne oldu? <laughs> Ben de ondan istiyorum. <laughs>
Kim yardım ediyor diyormuşum.
Çok iyi.
Yardım aldın mı? <laughs>
Çok iyi görünüyorsun hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Bozuldunuz biraz bakıyorum.
Şimdi güzel oldu çıkatı çıkarttığında.
Ya muhteşem görünüyor yani.
Siz Melis'i daha önce görmediniz mi? Bu ilk görüntünüz.
Bu şekilde değil yani.
Siz aynı kuliste beraber değil misiniz?
Denk gelemiyoruz bazen.
Evet de görmedim.
Denk gelemiyoruz. Hiç birbirimizi göremiyoruz.
Herkes koşuşturuyor.
Herkes o kadar hızlı.
Koşuşturmaktan şey
Herkes bir
Aynen.
yapamıyorlar.
köşeye dönüp hazırlanıyor.
Herkes koşuşturma halinde, hiç kimsenin birbirini gördüğü yok içeride.
Anladım.
Saçın, takımın yani üstün o kadar güzel ki çantam bile çok güzel duruyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Melis ayakkabını merak ettim hemen.
Ayakkabılarım da böyle bu arada. Görmek istersin.
Okey tamam, ceketiyle yine uyumlu falan.
Bak hepsi nasıl nefretle sana bakabiliyor musun? Onun için buraya gel bakayım.
<laughs>
Bugüne kadarki en iyi ikinci sen. Ki o günkünden daha şıksın. Hemen ben başladım aslında sana diyecektim ama bayıldım üstündekine, biliyor musun?
Başla başla sen.
Çok teşekkür
Acayip güçlü. Ayakkabını göreyim.
Ayakkabıyı da beğeneceksin.
Yani
Sweat olsun değil mi?
Bilerek böyle kalın topuk seçtim çünkü.
daha yüksek olmalı, kalın olmalı.
Evet.
Elektronik festivale gidiyorsun çünkü.
Evet. Hem o ortam için hem de böyle tül bir ürün giydiğim için şu anda onun yırtılmasını da istemiyorum o noktada orada.
Aslında yırtılsın zaten. Toz, toprak.
Yırtılsın.
Fakat işte bir yerde bir yerde sırıtacaksın ya.
O çanta.
Çanta.
Olmaz. Senin buraya takman gereken şey bayağı bel çantası gibi bir şey al yani, anladın mı? Küçücük deri.
Evet.
Böyle hatta ben çok severim spor için buraya takılan free bag'ler var. Ne denir ona bilmiyorum ama şuraya takarsın. İçine kredi kartı ve kimlik koyacaksın zaten.
Çok mantıklı.
Ne koyacaksın ki başka?
Evet.
Anladın mı? Böyle o zaman işte çok yüksek, daha da yüksek. Belki benden 9 puan bile alabilirdin. Saçını çok seviyorum. Gün geçtikçe daha çok seviyorum.
Çünkü sürekli gizliyorum toplayarak. <laughs>
Ama o renk iyi bir renk. Sen iyi giyindiğinde saçın ve makyajın da iyi duruyor ama buradaki rujun hatalı. Burada hiçbir şey sürmeyecektin. Hele ki parlak asla. Burada sarı sarı platin çıt çıtlı kızlar vardır ya gece kulüplerine giden.
Hı hı. Hı hı.
Onların dudağı.
Anladım.
<laughs> Prenses sarı ve çıt çıtlı ama.
Yani <laughs> yarası olan gocunur.
Ben yani dedi oradan zaten.
Evet Aslan.
Melis'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Onun sırasını aldım ya.
Canlı yürek korusu
Çantayı yok edeceğim şöyle o zaman.
Yo önemli değil ya. Öyle hiç sıra yok ya, boş ver.
Dudağı ne yapacaksın?
Çantayı şöyle.
Çantaya bakmayacağım. Totaline bakacağım. Totalde evet bir yerlerin açık seçik, <laughs> transparan, hani ne ararsan <laughs> var şu anda ama hiç şimdi şey durmuyorsun. Ucuz demek istemiyorum ama hani böyle avam mı desem, evet cheap durmuyorsun.
Cheap durmuyor, evet, avam durmuyor.
O yüzden bu kadar açık ve transparan, ya buna rağmen böyle gözükmen bence bir başarı. Tam olması gerektiği gibisin ya, ben çok beğendim seni.
Buradaki sıkıntı değil. Burada bu kadar beğenmemizin nedeni ne biliyor musun Aslan? Göğüslerinin küçük olması.
Tabii ki.
Sen
Böyle bir bluzu asla büyük göğüslü biri giymemeli.
burada mesela bunu Gizem giyse var ya.
Asla. Gizem, Sema, Sema sen sakın böyle bir şey giymiyorsun.
Bak.
Michelin lastikleri gibi.
Bunun için dümdüz olmak lazım. Tamamen sen ol. Yani bu yoksa
Sen giyersen işte askerde dolapların kapağını süslersin o fotoğrafla.
işte o zaman o kadar avam bir görüntü çıkar ki bu bluzdan biz bile inanamayız burada yani. Ya bunu senden başka bilmiyorum. Belki Ay.
Bak askere gidenlerin hepsi belli oldu. <laughs>
Belki Ay giyebilir, o da çünkü şey bir şey ama başka da giyemez bunu.
Ama yok yani bu kadar işte.
Evet.
Sen o yüzden modern duruyorsun.
Deri ceketini de beğendim ben. Total olarak gerçekten güzel gözüküyorsun. Evet birazcık paçalar uzun kalmış. Daha yüksek bir şey. Hakan'ın var çok güzel botları bir gün.
<laughs> Vereyim.
<laughs> Şu kadar biliyorsunuz. Yani, ama çok rahat.
43 numara.
İnanılmaz. Ve şu kadar topu. Onlardan tavsiye ediyorum.
İçine ben de ay gibi pamuk koyarım. <laughs>
Yok, gerçekten çok rahat bu arada.
Pamuk tarlası lazım.
Çok rahat.
Evet.
Ben hayatımda o kadar topuklu ve o kadar rahat bir ayakkabı ilk defa.
Ha sen defile ayakkabılarımdan söylüyorsun.
Hayatım bana giydik ya.
Ben benim giydiğimi söylüyorum.
Hayır ya. Senin, benim giydiğim.
Ha evet.
<laughs> Hani bana da yapıldı ya bir tane.
Arıyordum. Hiçbir zaman sana ses çıkarmıyordum ama görürsün.
Ondan bahsediyorum.
Ivana'da da var ondan.
Çok rahat.
Var.
Ve güzel.
Zeki Müren ayakkabısı.
Aynen.
Klip çektim onda ve bayağı çölde yani bile yani müthiş rahat oldu.
Ya bir gün getiririz ve şey görürsünüz. O ben getireceğim bir gün <laughs> onu buraya giyeceğim.
Evet Ivana.
Çok güzel.
Hoş geldin Melis.
Hoş buldum.
Hoş geldin moda tasarım okuyan bir öğrenci.
Öğrenci.
Şimdi onu hakikaten hak ettin ve hak ediyorsun.
Bugün ilk defa evet.
Üzerindeki mayo mu?
Evet, içimde mayo var.
Mayo. Evet.
Bikini altı.
Güzel, güzel düşündün. O pırlantı pantolonundaki şu anda zaten çok moda. Şeyde paça, İspanyol paçası.
Hı hı.
Pırıltılar zaten gittin konsepte uygun olduğunu. Simsiyah olursaydı çok güzel olurdu. Ben deri ceketini de beğendim. Kapalı halinde de çok beğendim. Bu da başka bir yorum. Ama sen onu kaldırabilirsin ve kaldırdın. Önemli bu. Ve çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım puanları kaldırabildin mi?
Haydi bakalım.
Al.
Benden 9.
Ben de şöyle 8 veriyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> İkinci defa yine gözlerim doluyor iyi puanda.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Tebrikler.
Birinci sıraya yerleştin.
Hakan Bey bir de buraya çıkana kadar içimi şişirdi burada. Çok kötüyüm, kendimi çok kötü hissediyorum. Beğenmedi kendini.
Peki Hakan Bey bunu merak etti mi?
Hayır, şimdi mutlu oldu.
Ha? Bunu merak etti mi Hakan Bey? Yine sen fırladın o yırtık bir şeyden fırladın.
Etmemiş. Ama fırlamam lazım çünkü çok üzüldü gerçekten. Ne oldu biz de?
Hakan Bey'in haberi var mı?
Oldu. Neden ben?
Gerçekten seni seviyorum. Ama sevgim,
Dedim ben sana, sevgiyle uğraşıyor.
Ama Funda'nın bundan haberi var mı?
benim sevgim çok ince bir çizgidedir ona göre.
Sıkıntılı. Onun farkındayım.